Her kim zorlanana bir kolaylık yaparsa Allahü Teala da dünyada ve ahirette ona kolaylık yapar. Bir zorlaması var, bir sıkıntısı var, ona kolaylık gösterirse alacağında, vereceğinde Allah da ona dünyada ve ahirette kolaylıklar verir. Ve şunu unutmayın. Allah'ın yardımının sizinle olmasını istiyor iseniz bak ne diyor Peygamberimiz. Kul kardeşinin yardımında olduğu müddetçe Allahü Teala da o kulunun yardımındadır. Dilenciler var, sokaklarda geziyorlar. Bıktık da hatta öyle sahtekarlar da var. Bıktırıyorlar adamı artık. Sahtekar Allah'ın adını anıyor, peygamberin adını anıyor. Sahtekar oğlu sahtekar. Yalancı biliyorsun. Ama Efendimiz diyor ki altından tasla dilense, altından, altın tasla dilense gene de hor görmeden diyor ver. 25 kuruş. Aa hoca beğenmiyorlar parayı. Beğensin beğenmesin. Hor görme, itip kalkma. Ona aldığı para haram. O yalancı dilenciye aldığı para haram. Sana sevap yazılıyor. Ona haram. Ama sana sevap yazılıyor. Çünkü bir kimsenin İslam hukukuna göre bir öğün yiyecek ekmeği varsa, bir öğün yani yarım ekmek. Bir öğünde oturup iki ekmek mi yiyeceksin? Yarım ekmek, hadi bazen ekmekler puf puf küçük bir ekmek gidiyor. Yarım ekmek varsa dilenmesi haramdır artık, bitti. Bir kimse açlıktan ölme noktasına gelmişse, yarım ekmeği de yoksa o zaman dilenebilir. İslam izin veriyor buna. Ama şimdi artık öyle bir hal yok. Öyle bir fakirlik yok artık, değil mi? Yalan yani, en fakirimizde her şeyimiz var elhamdülillah. Yani fakirliğe göre söylüyorum. Ama hakikaten ihtiyaçlı olan kimselere araştırıp, karıştırıp yardımcı olmak lazım. Biz peygamberimizden böyle öğrendik. Bütçemize göre kendimize de zarar vermeyecek şekilde. Başka bir hadis-i şerifte Efendimiz buyuruyor ki, her kim duasının kabul olunmasını ve sıkıntılarının giderilmesini isterse sıkıntılı olan birinin sıkıntısını gidersin. Günahların affolunması için sadaka verilir. Namaz kılınır. Bir günahın arkasından, çünkü diyor ki bir günahın arkasından bir iyilik yapın ki o iyilik o günahı silsin. Ufak da olsa. Ufak da olsa az sadaka çok belaları def eder. Az sadaka çok belaları def eder. Sadaka ömrü uzatır, bereketi artar, ibadetin çoğalır.
Biz artık sıkıntılı insanlardan kaçar hale geldik. Aman benden bir şey ister mi acaba diye. Birinin sıkıntısını duyuyorsak onu arayıp sormayı bırakın, onlardan kaçar hale geldik. Ki bizden bir şey istemesin. Aman 1000 lira ister mi, 500 lira ister mi, bilmem ne yapar mı? Yok. Artık bu duygularımız maalesef yok.